Lale'nin gömleği. Kaos bir uğursa ben uğursuz yetimlerin yetmesiyim. Şimdilik acı kaybımız yok. Çünkü acı kaybolmaz. Kuşkulu atlılar bir oraya bir buraya haber yetiştirmekteler. Toza dumana günah yazmasın Tanrı ve elini tez tutsun gece havalanacak pelerin. Keskin bir ter kokusunu sır gibi saklıyor Lale'nin gömleği. Ve çıkmış bir omuz gibi duruyorsa uçuruma doğru ağaç, aşağı bakıyordur. Irmakta köpüren kızlar çok güzel. Birbirlerini bir süredir yalnızca taze yapraklarla yıkıyorlar. Ağaç bile bile yaprağını döküyor aşağı, kuruyor Lale'nin gömleği. Ormanından uzaklaşan ağacın hep bizi arar kapalı gözleri. Ben de temizim artık. Kirimin mürekkebiyle niyetliyim. Bugün dirileri gelebilir. Ölüleri zaten hep burada. Ufak tüfek bir adam öyle uçarı açar kapıyı. Benim size çok hatam oldu. Atımı hapsettim. Atım küçük bir camdan bakıyor arada dışarı. Düşen yıldırım kaybolmadan tutunup ona tırmandım. Ellerimi yaktı öç alan ışık ve kişneyen gürültü bana hayat biraz böyle kibirli göründü. Yoksa elbette herkesin payını eşit ayırdım geceden. Hak geçirmeden karanlığı parçalara böldüm. Sonra çekildim odama, kimseyi üzmeden sessizce hemen öldüm.